Tüm satırların ilk harfleri aynı harfle başlayan bir Kuranı Kerim var. Hunsari Mushafı. Hz. Ebubekir döneminde Yemame Savaşı'nda 70 hafız şehit edilince Hz. Ömer ve Hz. Ebubekir ortak bir karar alarak Kuranı Kerim'i musaflaştırma çalışmalarına başlamışlardır. Yani Kuranı Kerim'in iki kapak arasında yazılı bir hale gelme çalışmalarını başlatmışlardır. İlerleyen zamanlarda Kuranı Kerim'in daha güzel yazılması amacıyla hat sanatı ortaya çıkmıştır. Osmanlı alimlerinden olan Hunsari kendi deyimiyle bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür ve der ki ya Resulallah, ben Kuranı Kerim'i yazıyorum. Bunda bir keramet var mı? Efendimiz kendisine evet der ve Kuranı Kerim'i nasıl yazması gerektiğini söyler. Her sayfayı 11 satır halinde yazar. Alttan 5 satır ve üstten 5 satırın başladığı harfler hepsi birbiriyle uyumludur. Bakın şimdi. Buradaki harf elif, buradaki de elif. İkinci harf mimle başlıyor. Bu ikincisi de mim harfiyle başlıyor. Üçüncü harf vav, alttan üçüncü harf de vav. Aynısı. Dördüncü harf lam, bu dördüncüsü de lam. Beşinci harf ra, ra harfi aynı harfler. Nereye çevirirsek çevirelim. Bakın buradaki hocamız sayfayı rastgele çeviriyor şu anda. Yine vav harfiyle başlıyor. Alt tarafta vav harfiyle başlıyor. Yine vav ve vav. Elif, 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 elif. Diğer sayfaya bakalım. Yine elifle başlıyor. Alt tarafta elif. Mim, mim, vav, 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 vav. Sayfaların hepsi bu şekilde. Mesela Bakara suresinin başından bir ayeti kerime gösterecek. İkinci satırdaki ayeti kerime
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم.
yine aynı ayeti kerime tam bir satırı dolduracak şekilde tevafuk etmiş.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. كله توافق.
Bediüzzaman Hazretleri Kuranı Kerim hakkında demiş ki, elde Kuran gibi bir mucize-i baki varken başka bürhan aramak aklıma zait görünür. Elde Kuran gibi bir bürhan hakikat varken münkirleri ilzam için gönlüme sıklet mi gelir?